Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Kek ve börek taşıma kabı geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı elli beş lira. R K S katlanabilir elektrikli bisiklet on dokuz bin lira fiyatı. Güral porselen altın file rölyefli kırk sekiz parça yemek takımı iki bin üç yüz elli lira. Rakle altın rimli ayaklı meşrubat bardağı üçlü yüz altmış lira fiyatı. Arkadaşlar sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı ve videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Yumak çeşitleri üçlü ürünler set fiyatı altmış sekiz lira. Yüz havlusu elliye yetmiş santimetre yüzde yüz pamuk bir ürün elli beş lira. Çift kişilik battaniye yüz seksen iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz yirmi lira. Renkli desenli cam su şişesi yedi yüz elli mililitre kapasiteli, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yüz lira. elli beş inç dört K Ultra H D Google T V iki yıl garantili on dokuz bin lira fiyatı. Tefal markasından tava otuz iki santimetre genişliğinde kolay temizlenen yapışmaz kaplaması mevcut arkadaşlar. Peşin fiyatına altı taksitle beş yüz elli liralık fiyatı var. Bonera seramik derin tencere yirmi iki santimetre çapında yanmaz yapışmaz bir ürün dört yüz liralık fiyatı olacak. Metal saplı silikon uçlu uzun servis maşası adet fiyatı doksan lira olacak bu ürünlerin. dört farklı ürün var arkadaşlar. Kol saati ve bileklik seti kadınlar için farklı çeşitler mevcut arkadaşlar. iki yüz elli lira adet fiyatı. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün, farklı renkleri mevcut. yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında fiyatı yüz altmış lira. A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy valiz yedi yüz otuz lira, orta boy valiz altı yüz otuz lira, küçük boy valiz de beş yüz otuz liralık fiyatı olacak. Mikrofiber bulaşık altlığı adet fiyatı yirmi dört elli olacak. Farklı desenleri ve renkleri mevcut. Yüz havlusu elliye yetmiş santimetre arkadaşlar, adet fiyatı elli beş lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut bu üründe. Ağız mendil geliyor arkadaşlar, yirmi beşe yirmi beş santimetre dörtlü fiyatı yüzde yüz pamuk bir ürün yirmi beş elli. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz yetmiş beş lira olacak fiyatı. Eşofman altı geliyor erkekler için, yine farklı renkleri mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde pike kumaş bir ürün, adet fiyatı yüz kırk beş lira.
otuz iki santimetrelik krep tavası yanmaz yapışmaz bir ürün, yüz doksan liralık fiyatı var. Arnika'dan elektrikli süpürge üç yıl garantili bir ürün, A sınıfı yetmiş beş desibel ses seviyesi var, yedi yüz elli watt gücünde üç bin liralık fiyatı olacak. Relax çelik termos iki yıl garantili, çift duvar yalıtımlı üç yüz dört kalite paslanmaz çelik, iç haznesi ve iki litrelik bir ürün arkadaşlar, dört yüz liralık fiyatı var. T V C kulaklık geliyor Polo Smart markasından iki yıl garantili, farklı renkleri mevcut, üç yüz elli lira adet fiyatı. Hisar Optima çelik çaydanlık demliği bir litre, suluğu da iki litre kapasiteli paslanmaz çelik bir ürün, fiyatı sekiz yüz lira olacak. Şef sütlük geliyor on dört santimetre çapında, farklı renkleri mevcut, yanmaz yapışmaz bir ürün, adet fiyatı yüz yirmi lira. Vakumlu erzak saklama kabı iki litre kapasiteli, fiyatı seksen beş lira. Molinella'dan tek kişilik nevresim seti, nevresimi yüze iki yüz santimetre, yastık kılıfı elliye yetmiş santimetre ebatlarında üç yüz yetmiş liralık fiyatı var. Molinella çift kişilik nevresim seti, nevresimi iki yüze iki yüz yirmi, yastığı da elliye yetmiş santimetre ebatlarında dört yüz yetmiş liralık fiyatı olacak. Molinella'dan tek kişilik lastikli çarşaf geliyor. yüzde yüz pamuk bir ürün, yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz on liralık fiyatı var. Molinella'dan yastık kılıfı seti geliyor. İkili set elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı desen seçenekleri mevcut bu ürünün. İkili set fiyatı altmış lira. Güral Porselen'den rolyefli porselen yemek takımı geliyor. on sekiz parça altı kişilik bir ürün, altı adet kase, altı adet yemek tabağı ve altı adet servis tabağı setin içerisinde, fiyatı sekiz yüz elli lira olacak. Boncuk şekilli borosilikat bardak geliyor. üç yüz elli mililitre kapasiteli seksen liralık fiyatı var. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü salata kasesi, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yirmi sekiz lira olacak. Çizgi gravürlü salata servis seti, farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün yirmi sekiz liralık adet fiyatı var. Okyanus Home çizgi gravürlü kek fanusu, farklı renk seçenekleri mevcut, yüz liralık fiyatı var. Molinella tek kişilik baskılı pike yüz altmışa iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz kırk beş lira.
kırk üç inç Google Smart T V iki yıl garantili dokuz bin lira fiyatı.
S M Comfort'tan kadın terlik otuz yedi ve otuz sekiz numara olacak arkadaşlar. yüz doksan liralık adet fiyatı var. Erkek pijama takımı small, medium, large ve X large bedenlerde yüzde yüz pamuk ürünler iki yüz yirmi beş lira fiyatı. Ayak havlusu elliye yetmiş santimetre adet fiyatı elli lira.
Emsan markasından beş parça servis seti, set fiyatı iki yüz seksen lira.
Tek kişilik battaniye yüz elli iki yüz santimetre ebatlarında yüz seksen lira. Bonera yirmi dört santimetre seramik tava, yanmaz yapışmaz bir ürün, iki yüz seksen lira fiyatı. Emsan'dan standlı baharat seti, üçlü set arkadaşlar bu ürün, üçlü set fiyatı üç yüz seksen lira. Emsan alüminyum ezme karnıyarık tenceresi altı yüz lira fiyatı. Bölmeli dikiş kutusu altı litre kapasiteli arkadaşlar, seksen dokuz liralık fiyatı var. Kiwi buz başlıklı lazer epilasyon cihazı iki yıl garantili iki bin yüz lira. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü bardak seti dörtlü set arkadaşlar, farklı renk seçenekleri mevcut. Dörtlü set fiyatı elli lira. Tefal markasından yirmi santimetrelik şef bıçağı paslanmaz çelik ve ergonomik kullanımı mevcut arkadaşlar. Peşin fiyatına altı taksitle iki yüz seksen beş lira fiyatı. Molinella koltuk örtüsü yüz elli lira. El havlusu otuz elli santimetre boyutlarında farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yirmi dört elli. Çizgi gravürlü çerezlik yine farklı renk seçenekleri mevcut. on bir ellilik adet fiyatı var. İkili banyo paspas seti kapitoneli tüylü iki yüz altmış beş lira. Fincan seti geliyor arkadaşlar, farklı renk seçenekleriyle dört parçalık bir ürün iki yüz otuz lira. Bisküvi kapaklı saklama kabı farklı renk seçenekleri mevcut. İkili fiyatı elli beş lira. Pijama takımı kadınlar için small, medium, large ve X large bedenlerde geliyor. Farklı renkleri mevcut. Fiyatı üç yüz lira.
Kütahya porselen dekorlu pasta tabağı yirmi santimetre, dörtlü set fiyatı yüz otuz lira.
Erkek kemeri geliyor yüz on santimetre, yüz yirmi santimetre ve yüz otuz santimetre. Arkadaşlar üç farklı boyutta seksen liralık fiyatı olacak. Soğan ve patates saklama kabı tam on iki litre kapasiteli bu ürün yüz yirmi liralık fiyatıyla gelecek. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.